Ülke TV ekranlarından herkese merhabalar. Sevgili izleyiciler, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamızla bir Peygamber Duaları programında daha birlikteyiz. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Merhabalar hocam. Hocam önceki programımızda Hz. Musa aleyhisselam ve kavminin denizin yarılması gibi bir mucizeyi yaşatıp onları kurtardığına şahit olmuştuk. Diğer taraftan Firavun ve orduları aynı denizde boğuldular. Demek ki mucizelerin iman üzerinde bir etkisi olmadığını gördük. Bundan sonra neler oldu? Firavun orada boğuldu mu? Firavun'un orada son nefesi miydi ve orduların? Bundan sonra neler yaşandı hocam? Buradan devam edelim isterseniz.
Peki, teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Firavun ve orduları da peşlerine onların fetba'hum firavunu ve cunuduhu diyor Cenab-ı Hak. Firavun ve orduları da onların peşinden geldiler. Ne kadar ahmakça bir durum değil mi? Olağanüstü bir yol açılmış. Belli ki Musa'nın Rabbi, yani göklerin ve yerin Rabbi, onlara yol açmış, senin elinden kurtarıyor. Ama sen bunu da sıradanlaştırıp, demek ki imanı yani hakkı kabul etmeyince insanda ahmaklık kalıcı olmaya başlıyor.
Evet.
Buna biz hidayetin körelmesi diyoruz, dalalet diyoruz. Hakkı ikrar ettikçe, hakkı kabul ettikçe, yani gördüğün gerçeği doğruladıkça insanın bilinci, farkındalığı artarken, reddettikçe de körlüğü artar. وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا. Yani Allah basiretlerini gönderir. Kul basiretleri kabul ettikçe, gördükçe Cenab-ı Hak onun farkındalığını çoğaltır. يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا. Farkındalık, ayırt ediciliği artar. İnkar ettikçe de, reddettikçe de onun farkındalığı, şuuru daralır, sığlaşır. Nasıl benzetelim? Diyelim ki matematik hocanız size öğretiyor. Bak evladım, 2 kere 2 4 ediyor.
Evet.
Çubuklarla gösteriyor. Ne bileyim sayılarla, elmalarla. Siz anladığınız halde bir türlü anladım demiyorsunuz. Yani 2 kere 2 niçin 5 etmez bir anlam veremiyorum. 5 de edebilir, 3 de oluyor. Yani böyle ahmakça şeyler söylüyorsunuz. Hakkın o apaçık belirgin yanını içinizde tam manasıyla karşılığını görmenize rağmen dilden, dıştan dışa reddediyorsunuz. Küfür bu. Üzerini örtmek, gördüğün, fark ettiğin bir şey. Cenab-ı Hak Firavun ve hanedanının durumunu böyle tarif etti. وَجَحَدُوا biha, inkar ettiler, reddettiler hakkı.
Halbuki وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ, içten içe yakinen onun farkındaydılar. Şimdi dolayısıyla eğer 2 kere 2'nin 4 ettiğini bildiğiniz, anladığınız halde hayır farkında değilim derseniz Cenab-ı Hakk'ın sünneti iyi, madem gördüğün halde görmezden geliyorsun, o zaman görmeyi ver. Bundan böyle görememeye başla.
Hocam burada bir parantez açalım. Küfür ve kafir kelimelerinin de aynı kökten geldiğini görüyoruz burada.
Evet, kafir üzerini örten, hakikatin üzerini örten, gördüğü, bildiği, fark ettiği gerçeği itiraf etmeye, ikrar etmeye yanaşmayan kimse demek.
Yani hakikatin üzerini örten.
Şimdi yanaşmadıkça ne oluyor? Cenab-ı Hak diyor ki görmeni sağlıyoruz, anlamanı sağlıyoruz. Büyük nimet bunlar. Sen bunu ikrar etmiyorsun maksatlı, bilerek, isteyerek. Bunların hepsini de içten içe Cenab-ı Hak görüyor aynı zamanda. O kötü maksadını da görüyor kafirin.
Evet.
O zaman ben bu nimetimi senden yavaş yavaş geri alıyorum diyor. Görememeye başla. Sen gelecek günlerde 2 kere 2'yi 3 zannedebileceksin. 2 kere 2'yi 5 de sanmaya başlayabileceksin. Seni böyle bir aymazlığa doğru kendin ısrar ettiğin için, hakka, nimete değerini vermediğin için, dolayısıyla her kullanılmayan değer yani nimet ilahi sünnette geri alınır.
Hı hı.
Yani ayağınızı, ayak büyük bir nimet değil mi?
Evet.
Şöyle koyun bir kenara, 20 sene kullanmayacağım deyin. 20 sene çok ya, bir sene de kullanmasanız onu bir daha hareket ettiremezsiniz. Cenab-ı Hak o nimeti geri alır. Vermiş ki nimeti, hakkını veresin, kullanasın, işlerliği devam etsin. Nasıl mekanik bünyemizde böyleyse, akleden yanımızda da öyle, kalbimiz de öyle. Kalbimizi kullanıp akledip Cenab-ı Hakk'ı, gücünü ve kudretini tanımak varken görmezden gelip onu kullanmaktan imtina edersek, o zaman Allah üzerimize o pisliği yağdırır. وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ. O bakımdan bunlar o Mısır'da yaşadıkları uzun zaman diliminde 2 kere 2'ye de 5 dediler, 3 dediler, 7 dediler, ondan sonra 15 dediler, bir türlü 4 demediler. Onca yaşadıkları üstelik mucizevi baskılı ortamlarda bile her defasında çıkınca şeyden kendi iradelerini Cenab-ı Hakk'a karşı ve olumsuz sergilediler. Bu onların hidayetini köreltti. Bu onların bakış açılarını görme, fark etme, buraları daralttı, bitirdi. Geldiler nasıl bir aymazlıkla açılan denizin içerisine kendisi ve ordularıyla birlikte atıldı. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ. Cenab-ı Hak dedi ki فَلَمَّا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ, bir kesit açtı. Tabi orada binlerce adam öldü.
Evet.
Ordulardan vesaire. Her birinin nasıl öldüğüyle çok ilgilenmiyoruz. Ama Firavun'un ölüm kesidini Cenab-ı Hak ayrı açtı ayette. Oraya, yani film olsaydı kamerayı oraya götürdü. Firavun'un ölümüne bizi tanık kıldı.
Kâle, Firavun dedi ki, Âmentu ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benu İsrail'e ve ene minel muslimin. İsrailoğullarının kendisine iman ettiği, ondan gayrı herhangi bir ilah olmayan o yegane ilaha ben de iman ettim. Ben de Müslümanlardan. Ama bunu Cenab-ı Hak edrakahul garaku, boğulmak onu kuşatınca dedi. Boğulmak onu kuşatınca demek, bu elim azap artık onu yakalayınca. Bu artık irade kendisine irade bırakmayınca. Dün gelen çekirge sürüleri çok bastırınca, ey Musa Rabbine dua et, bizden kaldırsın bunu diyen Firavun'un kendisini tekrar etmesinden ibaret bu.
Evet.
Tekrar iradesine dönecek olsa ne yapacağını biliyoruz. Bu artık ortaya çıktı bunun hakkında. Cenab-ı Hak onun bu imanını kabul etmedi. Ayette ona el-ane, şimdi mi? وَقَدْ عَصَيْتَ قَبْلُ وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ. Öncesinde hep asi oldun. İraden varken her defasında iradeni tekrar ele geçirince Cenab-ı Hakk'a baş kaldırdın. İsyankarlık ettin, hakkı, hakikati tanımadın. Şimdi yine bütün tam bir kuşatılmışlık içerisindeyken iman ediyorsun. Böyle bir imanın değeri yok. Baskıyla gelen, zorla gelen, kişinin iradesinden kaynaklanmayan bir imanın değeri yok. Cenab-ı Hak dedi ki يَوْمَ يَأْتِي بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ, Rabbinin bazı ayetlerinin geldiği gün, yani diyelim kıyametin kopuşuna doğru bazı Cenab-ı Hakk'ın ayetleri artık belirip insanların iradesini baskıladığında dedi ki لَا يَنْفَعُ نَفْسًا اِيمَانُهَا, bir kimseye iman etmesi fayda sağlamaz. Lem yekun âmenet min kabl, lem tekun âmenet min kablu, öncesinde iman etmemiş. Yani öncesinde iradesi olduğu zamanlar. Ev kesebet fi imaniha hayra. O zamanlar imanında hayırlara, güzelliklere, iyi amellere, salih davranışlara ermemiş bir kimse sadece bu sıkıntıyı gördüğünde Allah'ın ayetlerinin gerçekleştiği anda iman ediyorum vesaire demesi ona la yenfa'u nefsen, hiçbir kimse böyle bir kimselere yarar sağlamaz.
Hocam bazen deriz yani bazı kişiler için Allah bu kimseye son nefesinde iman nasip etsin diye. Aslında burada da bir yanlış kullanım yapıyor olabiliriz belki.
Biz o son nefesi henüz irade, yani irade sahibiyken son nefesini vermeden, yani daha son iradesi henüz daha kendisindeyken kısaca biz onunla ölmeden iman etsin ümidindeyiz.
Evet. Hı hı. Evet.
Halbuki Hz. Musa Aleyhisselam Firavun hakkındaki aleyhinde yaptığı duada elim azabı görmeden iman etmesin dedi. Elim azabı görünce ne olacak? İradesi kalkacak. İrade kalkınca yapacağı imanın bir anlamı olmadığını bildiği için onun hakkında kötü duada bulunmuş oldu ve de dediği gibi, çünkü Cenab-ı Hak duasını قَالَ قَدْ اُجِيبَتْ دَعْوَتُكُمَا, dualarınız kabul edildi dedi ve Firavun'un Elim azabı görmeden iman etmeyeceği bilgisi önden Hz. Musa'ya zaten gelmiş oldu. Şimdi bu süreçte demek ki denizin ortasında boğulan ve o anında artık iradesi yokken Allah'a teslim olduğunu, iman ettiğini söyleyen Firavun'un herhangi bir imanı olmadığını, bunların hepsini öğrendik ve elimizdeki henüz hayatın içerisindeyken var olan irademizin ne kadar değerli olduğunun farkındayız. Çünkü ölümle birlikte bu irademizi kaybedeceğiz. O esnada ne yaparsak, ne iman, ondan sonra ne kadar saygılı davransak da, gelen meleklerin ellerini öpsek de, ondan sonra gösterdikleri istikamette adım adım böyle titizlikle gitsek de yürüsek de hiçbir anlamı olmayacak. Cenab-ı Hak dedi ki muhti'ine mukni'i ru'usihim. Öyle sessiz sakin duruyorlar, boyunlarını eğmişler, itaatkarlar. La yerteddu ileyhim tarfuhum. Gözlerini kırpmıyorlar. Bu öldükten sonraki kafirlerin halini anlatıyor Cenab-ı Hak. İbn Kesir merhum dedi ki ya bunlar hayattayken şu yaptıklarının onda birini yapsalardı cennetlik olurlardı. Bu kadar saygılı değil mi Cenab-ı Hakk'ın emrine?
Evet.
Muhti'ine ile da' o emreden melekler şuraya buraya diye yönlendirici, onlara nasıl itaat ediyorlar böyle son derece boyun eğmiş bir halde, ama irade yok ki. Bunu irade dışı tam bir teslimiyet. Bel humul yevme mustaslimun. Onlar bugün teslim olmuş durumdalar. Yani zorunlu bir teslim oluş. Halbuki hayattayken irade sahibiyiz. Firavun iradesini, Firavun sahnesinde boğulduğu anda iradesinin kapandığı sayfayı, Hz. Musa'nın onun aleyhindeki duanın gerçekleştiği anı aynı anda görmüş olduk. Cenab-ı Hak Firavun'a dedi ki senin bedenini kurtaracağız. Senden sonrakilere ayet olasın diye. O denizden onun bedenini Cenab-ı Hak kurtardı. O hanedanı, geride kalanlar, Firavun'un da kendisini ilah diye satan, en yüce tanrınızın benim diyen adamın boğulmuş, çaresizlikle boğulmuş, sulara gömülmüş, suların kendisini dışa attığı cansız bedenini görüp buna tanık oldular. Cenab-ı Hak onlara ayet kıldı bunu. Yani bakın ortada yerde ilah diye iddia eden adamın nasıl öldüğünü gözlerinizle görün diye. Diğer taraftan da İsrailoğulları bu tarafa geçtiler ya denizi. Peşi sıra gelip Firavun ve ordularının kendilerini takip ettiklerini, suların ortasına gömüldüklerini ve öldüklerini hep izlediler. Cenab-ı Hak onlara bu nimeti yaşattı. Yani düşmanlarının kendilerine yıllar yılı Büyük acılar yaşatmış, yavrularını katletmiş, kadınlarına kötü muamelede bulunmuş, hayatı onlara dar etmiş, her türlü onlara sömürmüş olan bu Kıptilerin, Firavun ve ordularının denizin ortasında ölümlerine Cenab-ı Hak böyle film seyreder gibi onları tanık kıldı. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Firavun hanedanını boğduk ve siz de onlara şahit oldunuz, tanık oldunuz. Onların ölümlerini, boğulmalarını izlediniz. Allah sizin içinizi böyle serinletti. Size düşmanınızın elinden böyle kurtarıp, elinden kurtarmak şöyle dursun. Peşimizden geliyor, bizim işimizi bitirecek, eyvah diye çözüldüğünüz şeyde aslında Cenab-ı Hak sizin için bir sürpriz saklamış. Kaçtığınız adamı peşinize getirip gözünüzün önünde boğmayı planlamış.
Evet, evet hocam.
Ama siz Allah Azze ve Celle'ye güvenmekten çözüldünüz. Bu büyük bir utanç. Yani bu taraftaki İsrailoğullarının Firavun'u ve ordularının ölümünü izledikten sonra yola devam ederken hislerini bir tasavvur etmeye, bir içimizde canlandırmaya çalışalım. Demek ki Allah Firavun'u peşimizden getirirken aslında bize yaşatacağı bu büyük hadiseyi, bu büyük mucize,
Evet. Firavun'un oraya geliş sebebi aslında onları öldürmek değilmiş.
ölmesiymiş. Eceli onu getirmiş.
Eceli getirmiş oraya. Evet.
Bize de onu izletecekmiş.
Hı hı.
Biz ise Cenab-ı Hak bizi sattı diye gittik peygamberine. Yalan konuşmuşsun, bizi kandırmışsın, boş şeylerle bizi avutmuşsun. Böyle münafıklardan Resulullah'a söyleyenler de oldu. Yani o Ahzab günü demin teslim olanları Cenab-ı Hakk'a güvenliğini gösteren sahabileri konuştuk ya, münafıklar tam tersini yaptılar.
Evet.
Dediler ki مَا وَعَدَنَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اِلَّا غُرُورًا. Allah ve Resulü bizi kandırmış sadece. Boş şeylerle avutmuş. İşte Ahzab geldi, bittik tükendik dediler. Yani böyleleri de münafıklar da vardı.
Hı hı.
Ama tabii ağırlıklı peygamberin etrafında genel kitle sebat edince Cenab-ı Hak neticeyi yarattı. Musa'nın etrafındakilerin muhtemelen çoğu, belki tamamı böyle oldu ki Cenab-ı Hak "Kâle min ashabi Musa", Musa'nın arkadaşlarından bazıları böyle dedi demiyor. Musa'nın ashabı böyle dedi diyor. Demek ki İsrailoğulları bu ilk sınavlarında çok kötü sınav verdiler. Ve böylece çözüldüler. Cenab-ı Hakk'ı kendilerine aldatmış. Elçisini yahut yalancıya çıkardılar. Böyle ortada kaldık, bittik, tükendik diye. Ama şimdi bu olaydan sonra ne düşünüyorlar? Cenab-ı Hak bize büyük bir sürpriz hazırlamış. O elinden kaçtığımız Firavun'u peşimizden getirip suyun ortasında gözümüzün önünde boğdu. Allah'ın kudretine, azametine, büyüklüğüne bakar mısın? Demek ki bundan sonra biz Cenab-ı Hakk'a olan güvenimizden hiçbir zaman vazgeçmeyelim. Koşullar ne kadar kötü olursa olsun gökleri yeri yaratan Allah Azze ve Celle'nin
Hele şu içinde bulunduğumuz zamanlarda hocam. Artık ümidimizin artık tamamen sanki böyle bitecekmiş gibi bir noktaya geldiği olduğu zamanlar.
hele şu anda içinde
Mesela geçtiğimiz günlerde bir aşıyı çıkaran kişi bir açıklama yaptı. Dedi ki koronavirüs belki 10 yılda devam edebilir dedi. Ondan sonra insanlarda böyle bitmişlik, tükenmişlik gibi bir görüntü oluştu. Çoğu kimseler artık sanki dünyanın sonuna geldik gibi bir yorumlar yapıldı. Aslında işin böyle olmadığını işte bu anlattıklarınızdan anlıyoruz.
Tabii dünyanın sonunu önden satın almamışlar açısından bu bir felaket senaryosu olabilir. Bizim açımızdansa bu bir saat senaryosudur ve önden bunu satın almışız. Bu virüslü olur, başka bir şeyle olur, bunu bilmeyiz. Ama hayatın son bulacağını, saatin yani kıyamet saatinin gelip insanlık neslini, hayatı bütünüyle ortadan kaldıracağını, hatta göklerin ve yerin tekrar dürüleceğini, يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ. Cenab-ı Hak biz sicil kitapları, yani böyle dürgü kitaplar var ya, Tevrat gibi böyle, onları dürer gibi gökleri ve yeri tekrardan düreceğimiz. Kemâ beda'nâ evvele halkin, tıpkı ilk yarattığımız gibi nu'iduhu, gerisin geri. Yani ilk yaratırken nasıl genişlettiyse sonra tekrar dürüp katlayıp ortadan kaldıracağı, sadece hayatı değil varlığı bütünüyle sonlandıracağını önden bilen, satın almış, satın alma tabirini millet kullandığı için kullanıyorum.
Hı hı.
Yani bunun hak ve gerçek olduğunun farkına varmış, alemi böyle okumuş, varlığı var edenin kudreti üzere tanımış müminler açısından bu bir felaket senaryosu değil. Böyleyse takdir olur ama biz bize düşeni yapalım. Biz sıhhatimizi korumaya çalışalım, Allah'ın emri.
Evet.
Biz tedavinin peşini kovalayalım, Allah'ın emri. Biz karantinaya dikkat edelim, mesafeye, temizliğe dikkat edelim. Çünkü diğer türlü Allah Azze ve Celle katında mesul oluruz. Cenab-ı Hak bizi, kendimizi, sağlığımızı bize verdiği emaneti korumayı bize emretti, tedaviyi bize emretti ama neticeleri biz ne yaparsak yapalım halk edecek, yani yaratacak olan Allah Azze ve Celle'dir. En iyi korunsak da Cenab-ı Hak hasta edecekse edeceğini biliriz, önden kabul ederiz. Olduğumuzda nasıl olur, ben korunmuştum diyemeyiz. Korunma Cenab-ı Hakk'ın emri içinde. Hastalığın bulaşıp bulaşmaması Yüce Yaradan'ın emrine, kararına bağlı. İsterse sen olanca tedbirini aldığın halde de seni hasta eder. Demin konuştuğumuz gibi yani tedbiri full alıyoruz ama takdire full boyun eğiyoruz.
Evet.
Her türlüsüne Cenab-ı Hakk'ın. Bu Allah Azze ve Celle'ye teslim olanların yaşadığı bir hayat. Sahneden sahneye her defasında yoklanan şey aslında teslimiyetimiz. Şimdi İsrailoğulları buradan artık ilerliyorlar yeni bir sahneye doğru. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ. Cenab-ı Hak diyor ki biz İsrailoğullarını denizden geçirdik.
فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ. Bir kavmin yanına geldiler. Yani ilerliyorlar ya, birilerinin yanından geçtiler, bir milletin yanından geçtiler.
Evet.
يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ. Bunlar kendi putlarına tapınıyorlar. Yere eğiliyorlar, secde ediyorlar. Efendim, baktılar böyle uzaktan bakıyorlar, ediyorlar. Ne deseler iyi? Kalu, dediler ki, ya Musa, ey Musa, ic'al lana ilahen kema lehum aliha. Bak bunların ne güzel ilahları var. Bize de şöyle bir ilah yapsan, bizim de şöyle bir hani bir şeyimiz olsa, biz de onu kutsasak,
Gözle görülür bir şeyimiz olsa.
onu yüceltsek, birliğimizin, dirliğimizin sembolü olsa ortada, önünde eğilsek. Bak ne güzel adamların ilahları var. Şimdi Hz. Musa Aleyhisselam'ın yerine kendimi koyuyorum da hani derler ya ölür müsün, öldürür müsün diye. Cenab-ı Hak dedi ki وَاِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Ya biz sizi Firavun ailesinden kurtardık. يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. Size azabın en beterini tattırıyorlardı. يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ. Durup durup oğullarınızı katlediyorlardı. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. Durup durup kadınlarınızı elinizden alıyor, hizmetçi ve her türlü kullanıyorlardı. Biz onun elinden kurtardık. وَاِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ. Önünüze hani denizi yardık. Sizi denizden geçirdik. وَاَنْجَيْنَاكُمْ وَاَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ. Geride Firavun ve hanedanını boğduk. وَاَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Bunları izlediniz. Siz ne diyorsunuz? Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini hatırlayın. Kur'an'da nice ayette Cenab-ı Hak Ya beni İsrail ezkuru ni'metiye. Ey İsrailoğulları nimetlerimi hatırlayın. Ey İsrailoğulları beni hatırlayın. Nimetlerimi hatırlayın. Yahu siz Allah Azze ve Celle'nin gücüne, kudretine, büyüklüğüne, onca nimetine tanık oldunuz. Siz Cenab-ı Hakk'a tam bir teslimiyetle göklerin ve yerin Rabbi diye atanız İbrahim Aleyhisselam'ın yönelimi gibi yöneleceğinize şurada uyduruk adamların yaptıkları uyduruk tanrılar, putlar, bunlara mı hevesleniyorsunuz? Hz. Musa Aleyhisselam dedi ki çok cahil insanlarsınız. Siz gerçekten hakikati göz ardı ediyorsunuz. Hiç öğrenmiyorsunuz. Bu kadar şeyden geçiyorsunuz. Hiç bilgi çoğalmıyor sizde. Hala bilgi sıfır gibi davranıyorsunuz.
Kulaktan duyma bir şey de değil. Direkt görüyorsunuz.
Kendileri yaşıyorlar.
Kendileri yaşıyorlar.
Yaşadıkları bir şey. O zaman her defasında hangi mesaj öne çıkıyor? Eğer bir kimse bilgiye iradesiyle sahip çıkıp hakka isteyerek gönül vermez ise siz onu peygamberlerle, mucizelerle onları böyle büyük bir kutlu yolculuğa çıkarsanız bile gönüllü değillerse bir şey çıkmıyor. Hani gönülsüz olmuyor ya, evet, isteklice olmayınca, hevesli olmayınca, gönüllü olmayınca bir şey çıkmıyor ya.
Evet hocam.
Aynı öyle, iman da öyle bir yolculuk.
Eğer kendileri gönüllü değillerse, istekli değillerse, göz ucuyla hala dünyanın peşini kovalıyor, hala Firavun'un tarafında, dünya tarafında gözleri orada kalmışsa, Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği uğurda canlarıyla, mallarıyla bir adanmışlık yoksa işte böyle oluyor. Kullama ruddu ilel fitneti urkisu fiha. Her fitneye getirildiklerinde, her fitneyle karşılaştırıldıklarında tepe taklak oluyorlar. Daha bu İsrailoğullarının bu yolculuğunda, bu süreçlerinde nice kere böyle. Yani hep zor günlerde mucizelerle karşılaştıkça ya Musa, ya biz senin hakkını yemişiz. Allah'ın peygamberisin. Bizi Firavundan kurtardın. Ne büyük adamsın. İnan bundan sonra ne dersen, Rabbinden ne emir getirirsen yapacağız modundalar. Ama kendilerini biraz Cenab-ı Hak sınamaya kalktığında iyiliklerle ya da kötülüklerle bu kez hemen gevşiyorlar. Hz. Musa Aleyhisselam'ı suçluyorlar. Yani dünkü Firavun ve hanedanının rolünü yolun devamında artık İsrailoğulları Hz. Musa Aleyhisselam'a yaşatmaya başlayacak.
Evet. Hocam ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamızla bir Peygamber Duaları programının daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek ümidiyle, buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.